Günaydın arkadaşlar. Saat sabah dört yirmi yedi. Ben çıktım yine gidiyorum Metin abinin oraya doğru. Bugün cumartesi. Güzel satış yapacağımızı umuyorum. İnşallah. Nasibimizi kovalayacağız. Arkadaşlar biz çıktık satışa yine. Yanımda kim var?
Karizma.
Tabii ki Bay Karizma Mustafa dayımız var. Mustafa dayımızı bugün
Günaydın, günaydın gençlik. İyi günler herkese.
Mustafa dayımızı bugün uğurluyoruz. Yengemizle barıştırdık. Yolcu ediyoruz. Düşünceleriniz neler Mustafa Bey?
Ben, bende olduğu gibi herkesin de her şey gönlünce olsun diyorum.
Yürü be.
İnşallah iyisi olur.
Yürü be Mustafa dayı be.
En iyisini diliyorum herkese. Başarılar.
Gidiyorsun artık yani ha?
Öyle. Bakalım hayırlısı.
Otobüs yolculuğu ne kadar sürüyor Mustafa dayı?
Üç güne yakın, iki buçuk üç güne yakın maalesef.
Duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Tek otobüsle üç gün boyunca yol gidecek.
Evet.
Brezilya'nın büyüklüğünü düşünün yani bu şekilde. üç gün ya, üç gün bir otobüsle gidilir mi ya?
Türkiye'den Almanya'ya iki günde gidiyorlar.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Ama mutluyuz çünkü Mustafa dayımız gidiyor, mutlu olacak. Vallahi açık söyleyeyim, buraya bir sürü Türk geldi gitti. İşlerinde özleyeceğim ender kişilerden biri Mustafa dayı. Özleyeceğim yani. Çok iyi bir abimiz. Esprili abimiz.
Eyvallah, siz, siz de öylesiniz. Sağ olun, var olun.
Kendisine çok takılıyoruz. Ediyoruz, hiç sesini bile çıkarmıyor. O da aynı espriyle karşılıklar veren bir abimiz yani. İnşallah her şey istediği gibi olur. Değil mi Mustafa dayı?
Amin. Tabii ki tek düşüncemiz bu. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum.
Mustafa dayımız Türkiye'ye dönecekti, dönemedi. Dönemence yengeye döndü.
Olmadı. Kısmet, her şey kısmet. Her şeyde bir hayır var. Bakalım.
<laughs> Böyle daha iyi olacak lan, boş ver Mustafa dayı.
Evet. Hayırlısı.
Evet arkadaşlar, bu sefer de kadınlar kavga ediyor. Kadınları ayıramıyorlar. Şu giden kızla öbür kız kavga ediyor. Maşallah kavgamız eksik olmuyor ya. Baya baya içeride kavga ederek başladılar. Neredeyse müşterilerin yarısı dışarıya kaçtı. Ay ay.
O kızı götürdüler içeriye doğru da bu buradaki esmer kız bayağı hala kapının önünde bağırıp çağırıp duruyor da. Evet arkadaşlar, işimiz bitti, gidiyoruz eve doğru. Şöyle gördüğünüz gibi hava çok sıcak. Bugün Kerem abimiz araba kullanıyor. Metin abimiz keyif yapıyor. Nasıl gidiyor Metin abi?
Hayırlı işler abi. Vallahi çok zevkliymiş burası ya.
Arka taraf daha iyi değil mi?
Vallahi keşke her zaman böyle olsak da otursak da. Demek ki çocuğun çalışıp sen oturursan böyle oluyormuş.
<laughs> Ee, senin de zamanın geldi artık.
Yok abi, asıl çalışma zamanı şimdi.
Ee, daha çalışacaksın çocuklar.
İşte onlara abi, torunlara para lazım, ev lazım.
<laughs> Senin işin daha çok abi.
Kerem abi orada. Kerem abi. Hayırlı işler.
Kerem abimiz <laughs> çıkmak istemiyor kameralara.
Tamam abi.
Şöyle biz devam ediyoruz. Dediğim gibi çok sıcak. Yeni dövmeler aldık. Onları deneyeceğiz birazdan. Çeşitleri çoğaltıyoruz arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Bugün pazar. Bugün Paulista'ya gidiyoruz. Şimdi otobüs bekliyor. Hava da güzel. Bugün güzel iş yaparız inşallah. Bugün yeni e, modeller var. Dövme modelleri. Onları da göstereceğim size satış yaparken. Gayet güzel gözüküyor. Satılır gibi gözüküyor ama bir deneyelim. Onları bugün deneyeceğim burada. Çünkü e, yarından itibaren şeyde Paraty'de festival başlıyor. Bir haftalığına Paraty'ye gitmeyi planlıyorum. Tabi bu dövmeleri bugün burada bakacağım satışına nasıl. Güzel satılırsa öyle. Bir denemek lazım. Bence güzel. Şöyle elimde bir tane var ama gözüküyor mu ya? Şöyle üç boyutlu bir dövme. Kalıcılığı da çok fazla. Benimkinler gibi bir günde çıkmıyor yani. Ee, ben bunu dün yaptım koluma. Hala çok canlı bir şekilde duruyor. Ee, benim yaptıklarım şimdiye çoktan çıkmıştı. <clears throat> Onun sebebi de ben dövmeleri alalı çok uzun zaman oldu. Artık etkisini bitirdi yani. Nereden baksanız bir sekiz ay oldu. Güneşte, orada, burada derken etkisi iyice geçti. O yüzden pek kaliteli değil. Yani ben onları on liraya en aşağı satıyorum. Ya şunları bile on liraya satsam çok fazla kar ediyorum da işte satmak lazım. Yeni resimlerini falan çıkardım. Bilgisayardan çıktı yaptım. Onların hepsini göstereceğim size biraz sonra. Dediğim gibi burada sadece denemelik. Eğer olursa, e, satış iyi olursa Paraty'de bu resimlerin daha büyüklerini kartonlara yapıp sıralayacağım. E, satılacağına inanıyorum. Bakalım artık nasip arkadaşlar. Her şey nasip. Evet arkadaşlar, tezgahımızı kurduk. Yeni modellerimiz bunlar. Şöyle.
Şunlar hep gördüğünüz gibi sıra sıra zabıta arabaları. Normalde bunlardan kaçıyorduk ama tabii ki bugün kaçmıyoruz. Çünkü bugün izin veriyorlar pazar olduğu için. Burada bir eğlence var. Şuraya bir bakalım biraz. Bakın hep bunlar zabıtalar. Ulan bizim tezgahın başına deliler gelmiş. Ne yapıyorsunuz da siz orada? Kuyruklarını takmışlar pembeli sarılı. Nasıl abilerimiz? Jigs takılıyorlar. Pazar günleri burası gayet güzel oluyor ya. Burada sihirbaz abimiz var. Bu adam bayağı da bir ünlü yalnız ha. Reels videolarında devamlı çıkıyor.
Dois e no três. Baiano.
Çok iyi ya. Şu karşı tezgahta Filistin hakkında bir şeyler yapıyorlar. Arkadaşlar satışa devam. Şöyle yeni modellerimiz. Yeni modeller fark etti mi derseniz bayağı bir fark etti satışlarda. Ciddi anlamda fark etti yani. Normalde ben burada akşama kadar bekleyip yüz yüz elli real zor kazanıyorduk. Şu anda geleli bir buçuk saat oldu. yüz real kazandım. En büyük hatam ne biliyor musunuz bu Brezilya'da? Hep gideceğim gideceğim diye Portekizceyi öğrenmemek. Bir de Portekizcem olsaydı var ya çok güzel işler yapabilirdim şurada. Yani bu satışta çok güzel işler yapabilirdim. Çünkü buradaki insanlar alışmış. Yani yoldan çeviriyorlar. Yolda yürürken e, ürünü anlata anlata gidiyorlar, satıyorlar. Tabii bizde öyle bir imkan yok şu anda. Dediklerini zor anlıyoruz çat pat o da. Ama dedim ya festival var Paraty'de. Ona bir kafamda bir plan var yani. Orada satışı patlatmam lazım bir şekilde. Güzel değil mi modeller ya? Bence güzel. Köpeğe bak lan, ördek gibi baklıyor. Saati bir buçuk yaptık. Hatta ikiye geliyor. İkiye çeyrek var. Daha beş altı saat daha buralardayım. Nasipse.
Arkadaşlar hep diyordum ya pazar günü zabıtalar izin veriyor bir şey demiyor diye. O yalan oldu. Biraz önce geldi zabıtalar, baskın yaptılar. Şurada bir tane biracı vardı. Burada bir tane bira satan vardı. Ee, burada olanın bira satan kişi herhalde bir yere gitmişti, başında değildi. Tabii herkes rahat, pazar günü zabıta bir şey demiyor diye. Geldiler, komple aldılar gittiler. Belki yirmi tane zabıta vardı orada onlar alırken. Yanımdaki biracı hala onları görmüyordu yani. Onu uyardım. O fırladı gitti. Kendim eşyalarımı toparladım hemen. Gördüler zaten beni de. Onu da beni de gördüler de. Ya şöyle diyeyim, almak istemediler. Ama o başında kimse olmayan tezgah gitti, adamın tezgahı. Onu aldılar, arabaya yüklediler, götürdüler. Demek ki pazar günleri de dikkatli olmak gerekiyormuş. Bugün beni YouTube'dan tanıyan bir arkadaşımız var, Serkan. Burada Sao Paulo'da yaşıyor. Daha önce de Instagram'dan yazmıştı bana geçen hafta buradan canlı yayın, canlı yayın yaptığımda orada mısın diye. Olá, tudo bem? Arkadaşlar müşteri gelmişti, yarıda kestim. Devam edeyim. Serkan diye bir arkadaşımız var, YouTube'dan beni tanıyormuş. Öyle Instagram'dan yazdı falan. Sao Paulo'da yaşıyormuş kendisi. Geçen hafta da ben buradan canlı yayın yaptığımda yazmıştı ama ben e, şeydeydim, yoldaydım artık, dönüş yapıyordum. Görüşemedik. Bugün yazmadan beni burada buldu. Şaşırdım da biraz da bulmasına çünkü çok büyük bir yer ve çok fazla seyyar satıcı var. Bulması zordu, bulmuş. Onunla biraz oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Benim yaşlarımda kendisi de hemen hemen. Belki otuz beş falandır. Benim yaşımda diyorum da. Temiz bir arkadaşımızdı. Daha önce e, yirmi iki senedir yurt dışındaymış. Daha önce Suudi Arabistan'da çalışmış uzun süre. İşte araba tamircisi kendisi, motor tamircisi. Aslında makine mühendisi ama işte şartlar insanı farklı yönlere itiyor zamanla. Burada da araba tamirciliği yapıyor. Suudi Arabistan'da çok zarar görmüş. Çünkü orada kefillik diye bir sistem varmış onun anlattığına göre. Diyelim ki bir yere iş yapıyorsun. Parasını sana ödemesi gerekiyor ama senin kefilin olan kişiye ödüyormuş. Ve sen diyelim ki bu adamla anlaştın. Sana geldiğinde para yüzde onu senin diyorsun. Para geldikten sonra bu Araplar işi değiştiriyorlarmış. Hayır diyorlarmış, yüzde ellisi benim. Veyahut da hiç vermiyorlarmış. Son beş altı senedir böyleydi diyor. O yüzden kaçtım geldim buraya. Ee, eşinin ailesi Amerika'daymış. Onun için e, Green Card mücadelesi veriyor. İki yıl bir zamana ihtiyacı varmıştı. Bir yılı geçmiş, bir yıl kalmış. Bir yıl sonra Allah'ın izniyle Amerika'ya gidecek o da. Şu anda burada Sao Paulo'da yaşıyor.
Aslında tamircilikten güzel de maaş alıyormuş yani. dört bin riyal para alıyormuş. Güzel yani, cumartesi pazar tatil. dört bin riyal burada insan ihya eder. Ama tabii kafada onun da Amerika var. O da bir sene sonra muhtemelen gidecek resmi olarak. Bugün satışlarımız böyle. Çok çok iyi mi değil ama normal diyeyim ben size, normal yani. Gerçi saat daha şu anda dört buçuk. Daha iki saat üç saat daha buralardayım. Ondan sonra karanlık olur. Başka yere geçerim. E, fena değil, Allah bereket versin. Bizim yeni dövmeler biraz işe yaradı. İşte ise farklılık yarattı. Bir süre böyle devam edeceğiz. Gidişim benim muhtemelen ayın dokuzu ile on beşi arası olacak. O aralara ben ucuz uçak bileti bakıyorum. Fiyatlar çok fazla değişiyor ya. Türkiye'de de mesela uçak fiyatı değişiyor biliyorduk, ediyorduk ama burada günlük olarak çok fazla değişiyor. Burada günlük olarak otobüs fiyatı bile değişiyor ya. Enteresan yani. Arkadaşlar ben dönüş yoluna geçtim. Şimdi otobüsteyim. Saat yine on buçuk yaptık. Böyle böyle derken. Pazar günleri Sao Paulo'da bütün otobüsler ücretsiz. Çok güzel bir uygulama. İnsanlar aileleriyle bir yere gidebiliyorlar, edebiliyorlar bedava. Bunu çok sevdim, beğendim. Bugün yeni dövmelerin farkını biraz fark etti. Ortalama üçte bir daha fazla kazanç sağladım. İyiydi yani bugün, fena değildi. Üstelik o kadar çok kalabalık da yoktu bugün Paulista'da. Gene de iyi bir satış oldu. Ee, sanırım bu dövmeler iş yapacak gibi gözüküyor. Bakalım nasip artık. Salı günü Paraty'ye gitmeye niyetim var. Çünkü orada festival var, daha önce de dediğim gibi. Bir hafta sürecek. O bir haftalık festivalde bunları satmayı planlıyorum. Çünkü Sao Paulo'da gündüzleri satamıyorum dövme. Sadece geceleri, o da toplasan iki saat falan sürüyor. üç saat falan sürüyor. Gündüzleri biliyorsunuz kahve satmaya başlamıştım. İyi, fena değildi. Kahvede satıyorduk iyi şükür. Allah bereket versin, bir şeyler de kazanıyorduk ondan. Ama böyle festivalleri yakalayıp da güzel satışlar yaptım mı benim için daha iyi olur. Hiç değilse yola biraz daha paralı çıkmış olurum. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.